Şimdi külli makamını açıklayalım. Bu makamda bulunan veliler, daima Rasûlullah sallallâhü aleyhi ve sellemin ruhu şeriflerine nazar ederler ve o ruhtan zatı müşahede ederler, gece gündüz bir an bile Cemalullah'tan uzak olmazlar. Rasûlullah sallallâhü aleyhi ve sellemin Ehl-i Didâr, Cemâl ehli diye buyurduğu veliler, işte bu makamdakilerdir. Her ne kadar sureten diğer insanlar gibi görünseler de, hakikatte insanlar arasında gizli kullardır. Onları Hak'tan başka kimse bilmez. Halk içinde gizli yürürler, ehlullah onlara efrat der. Eşyanın sıfatları onlara perde olmaz. Yedi kat gök ve yedi kat gökte gizli hiçbir şey onlardan saklı değildir. Dilerlerse göz açıp kapayıncaya kadar doğuya da batıya da giderler. İşte külli makamı budur.